Biz beş kardeşiz. Abim biri Antalya'da aşçı.
Aşçı.
Bir tane küçük kardeşim var. Diğeri de iki kız.
Ha, başka kimse yok muydu bak?
Yok.
Sen onun için ayrıldın ha?
Babam zaten kalpten hasta.
Kalpten. Ha.
Biz de
Evde yatıyor mu yoksa öyle
Yok, geziyorum mesela ama hani
fazla hareket edemiyor?
Yok.
Sen mecbur kaldın yani.
Mecbur yani.
Kaç tane koyununuz var?
Biz yani bu üç evin kişi.
Üç evin hayvanıdır bu. Ha? Sadece sen mi bakıyorsun yoksa?
Ben bakıyorum yani o da 2-3 günlük, 2-3 günlüğüne gidiyorum, o da şey onların işi çıktı o yüzden.
Ha. Demek bıraktın okulu ha?
Mecbur.
Neydi ismi senin?
Serkan.
Serkan. Bundan başka geliriniz var mı Serkan?
Ya burada içeride de doğanlar var.
Doğanlar var.
Var ki.
Sadece hayvancılık yapıyorsunuz.
Mecbur.
Öyle değil mi?
Yani anne baba okumadığı için mecbur hayvancılık.
Mecbur hayvancılık. Abim size para falan gönderiyor mu Antalya'ya?
Gönderiyor ya.
Öyle mi? Bu sene kaç tanesi doğdu bunların?
Valla bunlardan 110'u ne öyle bir şey doğdu yani.
110 ula durumun iyidir senin o zaman.
Hayır, durumu şükür, Allah şükür durumumuz iyidir.
Sen hiç abinin yanına falan gittin mi Antalya'ya falan?
Yok, o geliyor, biz gidemiyoruz yani, biz gitsek yani hayvanı kim bakacak?
Sen hiç Tuzluca'dan çıkmamışsın demek.
Ya Iğdır'a gitti o da, ondan başka gitmiyor.
Iğdır'ı nasıl buldun? Hoşuna gitti mi?
Iğdır neresi güzel ya?
Güzel değil mi? Hiç beğenmedin ha?
Ya Iğdır da güzel değil. Nereye gidiyorsun siyaset şey.
Sen de siyaseti sevmiyorsun değil mi?
Neyse mesela, ne güzel hani şöyle bir şeyler rahat. Kimse emir vermiyor. İş yapmak gelmiyor. O da koyunun peşindedir. Yani koyun da girip dönüp geliyor.
Peki Serkan, sevdiğin biri var mı?
Yok ya.
Hiç aşık olmamış mısın?
Yok. En iyisi koyunları açtı.
Neler yapıyorsun gün boyu?
Sabah Ya 5'te kalkıyoruz. Diğer koyunların yemini veriyoruz. Yani kuzularını bırakıyoruz. Kuzuları içeri katıyoruz. Geliyoruz yine kahvaltımızı edip saat 7, 7.30 koyun çıkartıyoruz. Saat akşam 5, 5.30'da yani aynı işi yine yapıyoruz. İçeri katıyoruz yani direkt ben eve.
Ya sen zorlanmıyor musun, yaşın küçük?
Yok, yaşım 16, 15, neye küçüldüm? Zorlama manlama yok.
Yani sabahın o saatinde kalkıyorsun, akşam saat 5'ine kadar çalışıyorsun, hiç yorulmuyorsun.
Yok, sabah 8, akşam 8'de yeter.
Ne olmak isterdin mesela?
En iyisi öğretmen olacağım.
Niye?
Daha iyi ya. Mesela doktorluğun bir kötü yanı var. Hasta öldü, hasta sakinler saldırıyor. Polis oldu, bir şey çıktı, yaralanıyorsun. En iyisi öğretmen. Hı.
Iğdır'dan başka bir yere gittin mi hiç bu taraftan?
Yok.
Hiçbir yere gitmek, gitmek ister miydin?
Yok.
Niye?
Köyümü seviyorum. En iyisi köy. Şimdi çiçek açmış bahçada, bahçelara gidiyorsun, yeter sana.
Sevdiğin kız var mı?
Yok.
Niye?
Vallahi.
Hadi hadi utanma.
Yok, neden utanayım? Yok yani. Koyundan başka bir yere çıkmıyoruz da nereden kız göreceğiz?
İyi, hadi bakalım. Senin gibi böyle 15 yaşındaki gençlere burada ne söylemek isterdin?
Ne? Okuyor yani ihtiyacı olan mesela gücü olan okusun. Olmayanlar da yani evden çıkması, soytarıya başlaması. Dayı. Biz beş kardeşiz. Abim biri Antalya'da aşçı.
Aşçı.
Hı hı. Bir tane küçük kardeşim var. Diğeri de iki kız.
Ha, başka kimse yok muydu bak?
Yok.
Sen onun için ayrıldın ha?
Babam zaten kalpten hasta.
Kalpten.
Hı hı.
Ha.
Biz de yani Yok, geziyor mesela ama hani
Evde yatıyor mu yoksa öyle fazla hareket edemiyor?
Yok.
Sen mecbur kaldın yani.
Mecbur yani.
Kaç tane koyununuz var?
Güzel. Yani üç evin kişi.
Üç evin hayvanıdır bu. Ha? Sen sadece sen mi bak? Sen de siyaseti sevmiyorsun değil mi?
Neyse mesela ne güzel hani şöyle şeyler rahat. Kimse emir vermiyor. İş yapmak gelmiyor. O da koyunun peşindedir. Ben koyunla girip dönüp geliyor.
Peki Serkan, sevdiğin biri var mı?
Yok ya.
Hiç aşık olmamış mısın?
Yok. En iyisi koyunları aşık.
Neler yapıyorsun gün boyu?
Sabah 6 ya 5'te kalkıyoruz. Diğer koyunların yemini veriyoruz. Yani kuzularını bırakıyoruz. Kuzuları içeri katıyoruz. Geliyoruz yine kahvaltı.
Öyle mi? Bu sene kaç tanesi doğdu bunların?
Valla bunlardan 110 ne öyle bir şey doğdu yani.
110 ula durumun iyidir senin o zaman.
Ya durumu şükür, Allah şükür durumumuz iyidir.
Sen hiç abinin yanına falan gittin mi Antalya'ya falan?
Yok, o geliyor, biz gidemiyoruz yani, biz gitsek yani hayvana kim bakacak?
Sen hiç Tuzluca'dan çıkmamışsın demek.
Yok ya, Iğdır'a gitti o da, ondan başka gitmiyor.
Iğdır'ı nasıl buldun? Hoşuna gitti mi?
Iğdır neresi güzel ya?
Güzel değil mi? Hiç beğenmedin ha?
Ya Iğdır da güzel değil. Nereye gidiyorsun siyaset?
Diyorsun yoksa?
Ben bakıyorum yani o da 2-3 günlük, 2-3 günlüğüne gidiyorum, o da. Şey onların işi çıktı o yüzden.
Ha. Demek bıraktın okulu ha?
Mecbur.
Neydi ismi senin?
Serkan.
Serkan. Başka bundan başka geliriniz var mı Serkan?
Ya burada içeride de doğanlar var.
Doğanlar var.
Var yani.
Sadece hayvancılık yapıyorsunuz.
Mecbur.
Öyle değil mi?
Yani anne baba okumadığı için mecbur hayvancılık.
Mecbur hayvancılık. Abim size para falan gönderiyor mu Antalya'ya?
Gönderiyor ya. Edip saat 7, 7.30 koyun çıkartıyoruz. Saat akşam 5, 5.30'da yani aynı işi yine yapıyoruz. İçeri katıyoruz yani direkt ben eve.
Ya sen zorlanmıyor musun, yaşın küçük?
Yo, yaşım 10, 16, 15, neye güçlü? Zorlama mallama yok.
Yani sabahın o saatinde kalkıyorsun, akşam saat 5'ine kadar çalışıyorsun, hiç yorulmuyorsun.
Yok, sabah 8, akşam 8'de yeter.
Ne olmak isterdin mesela?
En iyisi öğretmen olacağım.
Niye?
Daha iyi ya. Mesela doktorluğum kötü ya.